Herkese selamlar reisler. Slot Oyunları Ozi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Son çıkan oyunlardan birer bonus hunt yapıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Sefa geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Güzel güzel kazançlar yakalıyorsunuzdur. İlk oyunumuz Fruit Trades. Çok güzel bir oyun. Çok beğeniyorum. Premium bonusu da vardı ama düşünden aldık mecbur. Bütçe buna yetti. Yapacak bir şey yok. Yavaştan şöyle başlayalım. Moru da açtık. Çok iyi. E güzel. Turkuaz da geldi. Şu maviyi de açarsak çok tatlı olur. Uzatma geliyor muydu üç taneyle? Galiba geliyordu. Dörtlü geldi ki. Ama gene beş verdi, okey. Değişen bir şey yok. Mora patladı mı? Patlamadı mı? Şu maviyi de açabilseydik çok güzel olacaktı da. Daha spin var gerçi ya. Çok iyi. Harika. iki bin iki yüz elli verdi direkt orası. Baba number one ya bu oyun. Mucit mucit. İlk bonustan aldığımız kazanca bak. Tertemiz. Ama harika çizdi orayı gerçekten. Orası da güzel. Bir tek mavi açamadık da diğerleri baya güzel durumda. Bunu ilk oynadığımızda daha yüz x'lere falan çıkarmıştık maviyi. Son spin. Orası da güzel. Orası da güzel. Devamlı mı? Okeydir. Çok iyiyiz. Harikayız. Ne aldık totalde buradan? iki bin sekiz yüz yirmi altı. Tertemiz. Geçelim diğer. Sıradaki oyunumuz Release the Bison. on iki spin'e başlıyoruz bakalım. İki çarpanımız var. Bol bol wild lazım bize. Çok güzel. İlkini aldık. Bizzat benim de oynadığım güvenilir siteleri. İkinciyi de aldık. Aşağıda yorumlar kısmında görebilirsiniz. Her birinde gönül rahatlığıyla tek tek oynayabilirsiniz. Hiçbir sorun yaşamazsınız. üçe geçtik. Çok iyi. Sitelerin güncel girişleri de hem aşağıda yorumlar kısmında hem Telegram kanalımızda mevcut. Telegram kanalımıza katılmayı da mutlaka unutmayın. Son bir tane lazım çarpan için. Şu an çok iyi gidiyoruz. Erkenden bile verirse Vermez misin? Bence verirsin. Yapma be güzelim. Vallahi vermedi ya. Çok kötü. Bundan bayağı ümitliydim de başaramadık. Geçelim diğer oyuna. Sıradaki oyunumuz Heart of Cleopatra. Dörtlü bonusla girdik. on iki spinimiz var. Uzatma doldur muyuz? Bir tanecik indirirsin. Haydi güzelim. Ah, indirmedi. Bu oyunda uzatma verdi mi? Cidden güzel paralar ödüyor ya. Sugar Rush tarzı bir şey. Yani uzatma verdi mi? Mis gibi. Bayağıdır bir şey alamıyoruz. Heh, sonunda. üç tane açtı oraya. Uzatma atmazsa bir tık zor gibi. Bu saatten sonra zor gözüküyor. Burada da başaramadık galiba. Aynen. İki tane de indirmez herhalde. Okey. Ne aldık buradan? on iki lira falan gördüm. yetmiş iki falan var. Yani. Bir tık kötü. Bir tık kötü. yüz seksen altı, altı yüz vermiştik. Buradan bir tık zarar yazdı. Hatta iki yüz otuz dörtmüş sorry ya. Diğer oyuna geçelim. Sıradaki oyunumuz Hacksaw'dan Keep 'Em. Bu oyundan çok güzel kazanç almıştık. O yüzden dedim bir tur daha oynayalım bunu. Şimdi bu arada harika oldu orası. bin geldi direkt. Çok iyisin. Biraz daha devamlı şekerim. Bu oyun hiç mi üzmez ya bizi? Çok iyi aldık. Tertemiz. Uzatma da aldık. Bu oyun var ya, son zamanların muhtemelen en iyisi olabilir. Daha iyisi yok. Yalnız bir şey diyeceğim, biz bunda sekizden almışız. O direkt sekiz bin lira mı? Ana.
Baba geldi mi paralar? Vallahi geldi lan. <laughs> Çok iyisin be. Harikasın. Sıradaki oyunumuz Ice Lobster. Az önceki güzel kazancın ardından. Bu saatten sonra istiyorsa bütün oyunlar sıfır ödesin. Keyfim yerinde, kimse de bozamaz. Güzel. Bir tane daha açtık. Oyun nasıl oynandığını unuttum bu arada ya. Ya unuttum dediğim, okey o şey scatter'lar gelince burayı kapatıyordu da. Şu makara neydi? Aa, üstüne geldi. He okey. Eğer bir tane daha gelirse iki ile çarpıyor. Tamam, hatırladım. Tamam, şimdi ikideyiz değil mi? Aynen. Çok iyi bu arada. Ekran bayağı güzel oldu. on sekiz altı. Bir tık düşük geliyor ama stakozlar. Bayağı düşük geldi. Ekran çok tatlıydı da başaramadık. Pragmatic'in son oyunlarından Dwarf Dragon'dayız.
Başaramadım.
Şöyle bir girelim bakalım. Bu oyun bir, bir anda çok fena sürprizler yapabiliyor ya. Mesela şurada bir çarpan olsaydı çok iyi olacaktı da. Aynı şekil burada da. Çarpansız wild atması çok kötü ya. Uzatma aldık. Çok iyi. Çiziyor mu burası? Çizmiyormuş. Hatırlatmakta fayda görüyorum dostlar. Telegram kanalımızda etkinliklerimiz, free spinlerimiz hız kesmeden devam ediyor. Bir tane daha uzatma aldık. Çok iyi. Telegram kanalımıza katılıp bu arada free spinlerinizi kullanabilirsiniz. Bir tane daha verdim uzatma. Vermedi. Baba güzel de buraya cidden çarpansız olmuyor ya. Burası da güzel ha. Burası da çok iyi. Çarpan olmadığı halde burası da çok iyi. dokuz yüz on iki direkt. Nice bebeğim. bin üç yüz elli altı da buradan. Tertemiz ödeme. Diğer oyuna geçelim. Sıradaki oyunumuz Hacksaw'dan Divine Drop. Bu oyun da fena değildi. Bundan gene hiç ödeme alamamıştık. Ama yine de bir canım çekti oynamak.
Bu oyun, oyunun farmı çok tatlı ya. Bayağı seri bonusa girebiliyor. Çok kötü geçirdik ya. Hiçbir şey vermemesine rağmen gene kaç aldık buradan? seksen sekiz de buradan. Son spin. Yarısını bari çıkarsaydın ya. üç yüz on üç. Bir tık zarar yazdı burası da. Hiç. Pragmatikle devam ediyoruz. Aztec Power uçtayız. Bu oyun ödeme yapması cidden çok zor. Ama biz o ihtimalleri seviyoruz. Zorlayacağız bir tık. Ek olarak önerdiğiniz veyahut da oynamamı istediğiniz oyun vesaire varsa Telegram üzerinden bizzat bana iletebilirsiniz. Şu an Çekirdek Hayat adında çok güzel dostlarımız var. Telegram'a da katılabilirsiniz bu arada. Herkes davetlidir. Yapma be. Çok kötü geçirdik. Burası fena sayılmaz. Eğer ki ağları vesaire devam ettirirse. Devam ettirmeli. Son spin. Bu oyun cidden ödeme yapması bayağı zor ya. Komedi bir ödeme yaptı. Direkt kaçalım. Sıradaki ve günün son oyunu Doghouse Dog or Alive. Kaç spin verdin bize? Cidden mi ya? Bir tane iki attı sadece. Okey, başlayalım. Benimle birlikte hem burada hem Telegram kanalımızda aynı heyecanı paylaşan tüm reislerime derin teşekkürlerimi sunuyorum. Eğer videom hoşunuza gittiyse beğeni tuşuna basarak desteğinizi göstermeyi ihmal etmeyin. Daha henüz bir çarpan alamadık, doğru mu? Bir tık kötü kapanış oldu galiba. Kapanış bir tık kötü oldu. Ama yine de hiç sıkıntı yok. Keep'em inanılmaz toparladı bizi ya. Çok tatlı bir ödeme aldık oradan. Buraya kadar gelen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.